Politetrafloroetilen maddesinin yaygın kullanılan adı nedir diye soruyoruz Ahmet Bey.
Evet.
A. Teflon, B. Beton, C. Cam.
Şimdi bir mühendis olarak düşündüğüm zaman betonla biz hiçbir şekilde bu şekilde bir isimde ben duymadım. Mühendis, inşaat mühendisliğinde.
Bu maddeyi duymuş muydunuz? Duymadınız.
Yani polietilen vesaire, hani PVC, polivinil klorür falan onları biliyoruz ama beton olmayacağını düşünüyorum. Çünkü betonun içerisinde hazırlarken katkı maddeleri var. Mesela çimento dediğimiz içerisinde böyle bir madde ben duymadım.
Aslında siz inşaat mühendisliği okuyorsunuz.
Evet, evet malzeme tabii malzeme bilimi içerisinde var.
Muhtemelen bilirdiniz. Tabii.
Cam olacağını açıkçası düşünmüyorum. Çünkü camın ham maddesi silisyum, yani kum. Ya onun içerisinde bu şekilde bir kimyasal madde kullanılıyor mu emin değilim ama zannetmiyorum. Bana en yakın teflon geliyor. Çünkü teflon çok özel bir karışım. Muhtemelen de böyle bir maddede olacağını düşünüyorum açıkçası.
A şıkkı dediniz. Onaylıyor musunuz?
Evet, onaylıyorum.
Peki. Sakin bir şekilde onayladınız.
Evet.
Bakalım doğru cevap A mı?
Evet. Ya ilk defa duyuyordum.